Günaydınlar olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir güne inşallah mutlulukla bizim gibi uyanmışsınızdır diyoruz. Ama keyfiniz yoksa biz niçin varız? Sizin keyfinizi yerine getirmek için ve size gün boyu konuşacak yeni gündem maddeleri vermek için buradayız. Bize yayın boyunca katılabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Gördüğünüz gibi Instagram hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Beyaz Magazin'in kendi Instagram sayfası da var. Oldukça yoğun bir yorum yağmuru oluyor. Hepimiz okuyoruz onları. Ve tabii ki YouTube. YouTube olmazsa olmaz. Biz de eve gidince hemen bakıyoruz YouTube'a neler olmuş diye. Hem parça parça hem de bütün yayını YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Canan çok ciddi.
Günaydın kızlar.
Ya bu çok sıkıcı bir süreç değil mi?
<laughs> Şöyle böyle bekliyorum.
Canan şöyle duruyor.
Acaba hayır ama diyorlar ki yani Pınar
Poz veriyor değil mi?
Canan çok tatlısın ya.
konuşunca kes. Şöyle sağa bakıyorum, sola bakıyorum, <laughs> kaynıyorum. Herkese günaydın. Ben senden bugün rol çaldım.
Ay.
Kırmızıları giydim.
<laughs> Sana kırmızı çok yakışmış.
Yakışmış mı acaba?
Evet, çok beğendim.
Evet, çok güzel olmuş.
Ama altını
Dün aldık.
Makyaj 10 üzerinden 100, saç 100 üzerinden 2500, kıyafet süper.
gösteremez. Ama peki gene anonsumu çalman.
Kıyafette beraber seçtik dün, evet.
Nişantaşı'ndan. Evet.
Aa, çok hoş.
Acaba susarsanız bir günaydın diyebilir miyim? Beni sevenlere, sevmeyenlere.
İltifat ediyoruz sana, ona sevin.
Tamam, birazdan yaparsanız. İşte asıl benim işim çok zor. @CananDaynız'da Instagram hesabını kullanıyorum. Herkese günaydın. Ben çayımı kahvemi her zamanki gibi 80. bardak çayımı içmek <laughs> üzereyim. 5'ten beri hepinizi bekliyoruz. Bomba gibi konular var. Bizi herkes izliyormuş Pınar ve Sinem. Hem de kimler? Birazdan ifşa edeceğiz. <laughs> Evet.
Oo, efendim herkese günaydınlar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Yurt dışından bizi izleyen herkese kocaman sevgiler. Hikayemde paylaşabildim sadece bir tanesini, gün boyu yine paylaşırım. Sinem Yıldız Official'a yorumlarınızı bekliyorum ve hemen hemen hepsine cevap vermeye çalışıyorum zaten.
WhatsApp.
WhatsApp ihbar hattını alkışlarla söylüyorum. Sağ olun. 0549 802 86 31'e neler yazacağınızı, bir nerede görürseniz <laughs> bize yollayacağınızı sizler bizden daha iyi biliyorsunuz.
Bak biliyorsun değil mi? İki rakamını bile ezbere bilmiyorum. Gerçekten hayranlık duyuyorum, yemin ederim.
Diyorsun. Bravo. Tebrik ediyoruz ve ilk haberimize geçmeye hak kazanıyorsunuz böylelikle.
Bravo.
<laughs>
Acaba yarışma programı da mı sunsan diye düşünüyorum.
O da olabilir.
Birden bak kafamda sürekli projeler oluşuyor
Şu an yeni türevler.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
seninle ilgili.
Pınar'ın hepimizin güzel elbiseler ve güzel şeyler giymesi.
Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Peki bunun da ilk konumuzun da yine bununla alakalı olması.
Elbiseyle mi?
Hisler diyoruz. 6. hisler.
Bakalım.
Kıyafetle. Hadise'nin biliyorsunuz ki Almanya konseri esnasındaki görüntüleri bir kısım tarafından aşırı seksi, bir kısım tarafından gereksiz, bir kısım tarafından çok güzel bulundu. Fakat önemli bir konu vardı. Üzerine mayo gibi bir şey giymişti biliyorsunuz. Onu da kendisinin tasarladığını söyledi. Ama bakın görüntülere.
Çok gerçekten,
Buyur.
Aslında bu çok ünlü bir iç giyim markasının her sene defilesi yapılan ve infial yaratan, mankenlerin çıkmak için kendini parçaladığı bir defilenin, evet, Adriana Lima bu kıyafeti giymişti.
<laughs> gerçekten meleklerin olduğu.
Biraz üzeri taşlanmış ama birebir olarak o aslında bu iç çamaşırı büstiyer gibi bir şey.
Yani dış giyim değil, onu bir dış giyim haline sokmuş Hadise. Ama Hadise'nin iddiası şuydu, bunu ben tasarladım.
Adriana giyer de Hadise giyemez mi? Yani Hadise
Yani giyer de hayır.
Giyebilir de keşke deseydi ki üzerini biraz böyle modifiye ettim, <laughs> toparladım, revize ettim ve ondan
Çaldım demeseydi. Çalmasaydı.
Ya kendi tasarlamış kadın, işte taşlamış, ne güzel
sonra da giydim.
Hayatım nesi taş...
işte.
Bir dakika. Hayır. Bunu zaten sorun şu. Kendi tabii ki de bir şey yapar. Ben şimdi elbise aslında böyle bir elbise değil. Biz de arkadan bir sürü numara çeviriyoruz biliyorsun.
Sen arkadan sadece çengelli iğne numarası çeviriyorsun.
Nere? Hayır, başka şeyler de.
Ya da neredeyse ip bağlıyorsun bolluktan.
İp bağlayacağız falan filan yani, evet.
<laughs>
<laughs> Sığamadığım için. Ve fakat bu bir hırsızlık gibi görünüyor dostum. En azından bunu söyleyebilir yani. Ayrıca da o ünlü iş çamaşır markasını giymek için herkes zaten öyle pahalı da şeyler bunlar. Buradan giyindim de diyebilir yani.
Niye böyle yapıyorsun Hadise? Niye ben yaptım diyorsun?
Niçin? Bacaklarını inceltmek için bir sezon harcadık.
Koskoca dünya var.
Değil mi? Bacaklar inceldi. Bu sefer de şimdi üstünü mü düzeltmeye çalışacağız? Değil mi?
Ha, senin görevin zaten Hadiseyi düzeltmek tüm anlamıyla yani bu. Görevin bu.
Yani kime daha çok yakışmış?
Tabii ki Hadiseye. Yerli malı yurdun malı. Yani herkes evet.
Herkes Hadiseyi dinlemeli. <laughs> Yani.
Evet, toparlayıcı kız ancak bu kadar olur yani.
<laughs> Evet.
Bence ikisine de yakışmış. Ben bu sefer bir şey diyemeyeceğim yani.
Vallahi Hadiseye çok yakışmış ama tabii sahnede güzel. O duvar dansını sevmediğimi yine söylüyorum. Dansını sevmiyorum.
O striptiz gibi hayatım.
Sahnede dansını çok seviyorum. Enerjisine Hadisenin bayılıyorum sahnede. Evet, tam bir dünya starı gibi oradan oraya zıplıyor. Aslında bu tam bir dünya starı gibi benzetmelerimizden de artık sıkıldım. Ya bizimkiler de çok star. Bizimkiler de dünya starı.
İşte bunlar.
Bizimkiler de yurt dışına gittiği zaman full konser olayına giriyorlar.
Ama onlar Türkler gelenler hayatım.
Aynen, bir de son dönemde
Şimdi başka bir şeyden söz ediyoruz.
Olsun.
gerçekten herkes kıyafetlerine çok dikkat ediyor. Sahne şovları yapıyor.
Evet.
Eskiden böyle değildi. Dansçı falan 2-3 tane yalandan böyle hareket olurdu.
Değildi. Şimdi dansçıları kapışıyorlar.
Onlar da 23 Nisan müsameresi gibi olurdu.
Koreografiler hazırlanıyor aylarca.
Şimdi müthiş.
O yüzden ya bu dans tamam kötü.
Ama bu da değil Sinem ya.
Bak bu çok kötü.
Bu da değil yani mesela.
Burada ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Dün seyirciler seninle benim konuşmamıza çok gülmüş. Sen dansla ilgili yorum yaparken ben sana yine teyze gibi böyle yapıyormuşum. Sus sus sorma. <laughs> Hiç farkında değilim. Ama yani evet, dansı beğenmiyoruz.
Fazla.
Yani biz ama kıyafet.
Ha bana bile fazla geldiyse düşün ya.
Ki ona fazla geldiyse benim ekran değiştirmem lazım demek ki.
<laughs> Bana bile fazla geldiyse düşün.
Tövbe yarabbim, bu da ne diyeyim. Ama Hadise'nin tabii ki sahnesi, şovları, ekibi bir olay. Kıyafette yakışmış. Ben artık Adriana'dan çok sıkıldım çünkü hiç kusura bakmasın.
Evet, yakışmış. Daha dur, Adriana ile ilgili konuşacak çok gündemimiz var.
Bu bizim her yaz gelip bir Türk iş adamıyla beraber, Türk iş insanı mı demeye başladılar?
Dur oraya iş insanı.
İş insanı.
İş insanlarıyla beraber olmasına da şaşırıyorum yani.
Oraya sıra gelecek, bekle.
Olsun, ne yapalım? Şimdi
Ama tabii Kerimcan'ın dansından mansından falan sonra hani bir kadının değil mi? Gene de estetik buluyorum yani.
elbette canım, tabii ki.
Hani o istediği gibi dans edebilir ama doğru keşke Alet etmeyeydi olaya.
Tabii ki. Tabii ki doğru söylüyorsun. Peki o zaman hadiseyi diyelim ki çok yakışmakla birlikte keşke deseydi ki güzel bir iç çamaşırını ben kendim revize ettim.
<laughs> O biraz öyle olmuş.
Benim de katkılarımla bambaşka bir hale geldi gibi bir şey söyleseydi.
Katkılarından dolayı dünya markasına teşekkür ederim
Teşekkür ederiz
Falan filan falan filan gibi
deseydi.
deseydi o zaman kimse hadise bu konuda yalan söylemiş demeyecekti.
yani.
Ama tekrar söylüyoruz, çok yakışmış.
Ünlü modacılar içinde bu yok mu?
Biz bunun altını çizdik.
Dünya markalarının modellerini çaldı.
Esinleniyorlar da.
Hep böyle demiyorlar mı?
O kadar
Hayır,
Çalıyorlar.
çok var ki.
esinlenmek başka bir şey.
Aynısını yapıyorlar. Ama esinlenmek.
O kadar çok var ki.
Bu da Hadise'ninki de esinlenmek.
Yok anam, bunu sadece buralarına taş koymuş yani, o kadar.
Bu esinlenmek değil hayatım artık <laughs> yani.
Bu bayağı
Olduğu gibi giymek,
Çok, çok sağ
hırsızlığa giriyor.
üzerine de üç taş koymak.
tarafımdan kalktım. Bugün ultra sağ tarafım.
Gene.
Şimdi tamam. Bu konuyu da böylelikle verdik izleyicilerimize.